Arkadaşlar bakın. Bugün Ordulular fındıkla ilgili mücadelesinde eğer ki bir zafere ulaşmışsa kusura bakmasınlar. Seversiniz sevmezsiniz. Cemal Enginyurt'un sayesinde olmuştur. Evet. Adam bedel ödemiş midir? Ödemiştir. Partinin ihracı olmuş mudur?
Peki, konu konuyu açıyor.
Olmuş mudur?
Aslında dedim ya program öncesi Sedat Erdem bir basın mensubu olarak geç, aslında her yıl sizinle bunları konuşuyor olmamız lazım.
Şimdi oraya geleyim.
Peki, Sayın Vekilim bizi savundu, fındığımızı, üreticilerimizi savundu. Peki biz örneğin Fatsa'ya ya da Altınordu'ya ya da buradaki siz dahil olmak üzere sizi de işin içine alıyorum. Biz Cemal Enginyurt'u yedirmeyiz ya da siyasetçilerimizi yedirmeyiz diyebildik mi?
Şimdi tam oraya geleceğim. Tam oraya geleceğim. Şimdi konuşan bir vekil var Ordu ile ilgili, Cemal Enginyurt. Bugün 5 yaşındaki çocuğa da sorsam Cemal Enginyurt tanıyor. Niye? Konuşuyor adam abi. Bugün Fox TV'ye çıkıyor konuşuyor. Ben diyor ki Ordu milletvekiliyim diyor konuşuyor. Diğer yerden konuşuyor. Oradan konuşuyor. Buradan konuşuyor. Şimdi bütün milletvekillerimizin parti gözetmeksizin Cemal Enginyurt gibi davranması lazım. Bugün İdris Naim Şahin'i seversiniz sevmezsiniz arkadaşlar. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ne kadar işçi alma varsa, bugün Ordu'nun büyükşehir olmasında ne kadar katkısı varsa bu adamların emeği var. Bu adamlar parti değiştirdi diye, AK Parti'den gitti diye, MHP'den gitti diye bizim düşmanımız değil. Yani biz bunlara öcü gibi bakmamalıyız. Biz bunları tekrar aramamız lazım, sormamız lazım.
Tabii devlet millet noktasında desteklemeli ama mikro ölçekte de
Tabii yani siyasette kesinlikle hatası varsa hatasını söyleyin. Ben şimdi bir baktığım zaman aynen ya şu var arkadaşlar, yani hep her ikisi de Ordu sevdalısı.
bizden olanı da desteklemeli.
Yani bunun içerisinde bakın Murat Hazinedar'ı da düşünün. Yani adam tabii
O da giderken yedirmeyiz diyemedik.
diyemedik. Şimdi oraya geleceğim. Yani dolayısıyla bu insanlar bizim insanlarımız ama bizde şöyle bir şey var. Siyasetin ne yazık ki nankör yüzü şu. Siyasette o koltuktaysanız etrafınızda adam çok. Koltuktan düştünüz mü?
O anda güç var ama o güç bir gün biteceğini de biliyorlar.
Evet. Koltuktan düştünüz mü? Biliyorlar ama koltuktan düştünüz mü? Düştünüz. Düştüğünüz zaman bizim arkadaşlarımız, hemşerilerimiz tam tersi daha çok kenetlenmemiz lazım. Şimdi gelelim soruna. Evet. Cemal Enginyurt Milliyetçi Hareket Partisi'nde diyor ya, ben diyor fındık için kovuldum. Evet, açıklamasından dolayı bakana eleştirdiği için kovuldu. İttifaka zarar verilmemesi noktasında uyarmayında kovuldu. Dolayısıyla şimdi bizim orada hemşerilerimiz ne yaptı? Ben arzu ettiğimi söyleyeyim. Sivil toplum kuruluşlarımız, işte ben buradan tekrar diğer hani konfederasyon, federasyon, kendi derneğimde dahil. Biz ne yapabilirdik biliyor musun Muratçığım? Ordu sahilini biz kapatabilirdik.
Kapatabilir.
Bütün ordulu hemşerilerimiz Cemal Enginyurt burada diye seslenebilirdik.
Ses getirir miydi?
Ses evet getirirdi, niye getirmesin abi? Ya bakın arkadaşlar, siyasi partilerin hepsi gelip geçici. Hepsinin bir ömrü var, farkında mısınız? Hepsinin bir ömrü var. Kalıcı olan ne biliyor musunuz? Kalıcı olan samimiyet. Kalıcı olan hemşerilerin birlikteliği. Kalıcı olan ondan sonra yapmış olduğunuz o günün şeyleri. Onun için bugün o siyasiler gelip geçer ama bizim hemşerilerimiz gerçekten böyle Hemşeri noktasında gayret eden o hemşerilerimiz her zaman baki kalır. Ben hep onu söylüyorum. Çekmeköy'de yarın bir gün gideceksiniz ama Çekmeköy'de yine biz o top oynadığımız sokaklarda biz kalacağız.
Oy veren biz olacağız.
Tabii, tabii, tabii.
Evet, evet, hayırsa hayır. Biz yine arkadayız.